Dalgalarla dans ederken birdenbire kendini köpekbalığı saldırısının ortasında buldu. "O anın heyecanıyla köpekbalığı olduğunu hissettim. İnanılmaz bir güç vardı, sanki karşımda 500 kiloluk bir kızgın köpek duruyormuş gibi hissettim" diye anlattı. Fakat Paul pes etmedi. Saldırı anında bile içindeki cesareti buldu ve haykırdı: "Hayır, lütfen Tanrım, böyle olmasın." Köpekbalığı Paul'un bacağına dişlerini geçirdi, ancak o korkusuzca karşılık verdi. Canını kurtarmak için köpekbalığının kuyruğunu yakaladı ve onu şaşkınlığa uğrattı. "Hayatta kalmak için tek umudum buydu. Kuyruğunu tutarsam, ağzı tekrar üzerime ulaşamaz diye düşündüm" diye açıkladı. Ve işe yaradı. Köpekbalığı onu serbest bıraktı ve Paul, 100 metrelik zorlu bir yüzmeyle kumsala ulaştı. Bu noktada kahramanlık hikayesine bir destekçi daha katıldı. 16 yaşındaki Peter Boeta David, çırpınan kurbanı fark ederek hemen harekete geçti ve Paul'a yardım etmek için kendini riske attı. Boeta ve kız kardeşi birlikte yaralı sörfçüyü yerel bir doktora götürdü. Paul hastaneye nakledildi ve 150 dikişle yarası kapatıldı. Bu olağanüstü deneyimden sonra